Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayımızı meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemul Enbiya, Habibi Huda, Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat, selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen aziz milletimize nüsretinle yardım eyle Allah'ım. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, hafta vesilesiyle okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamberimiz, Efendimiz ruh-i tayyibelerine, aline ve eshabine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne dinü devlet, mülkü millet, rizaen lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmet-i Rahman'a intikal eden kahraman gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Ulaştır Allah'ım. Hayatta kalan gazilerimize sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eyle Allah'ım. Bu hatimleri okuyan, el açıp dua eden, yapılan duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzünden ve gökyüzünden gelecek afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, asırlardır dini mübini İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan şu aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle Allah'ım.
Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuzu ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Ya Rabbi, bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz, bayraksız, ezansız bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilikler ihsan eyle, ahirette de iyilikler lütfeyle. Ya Rabbi, bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından koru. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. 15 Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere kadim medeniyetimizin inşa edildiği ilk günden bugüne fedai can eden bütün şehitlerimizin ruhlarına, bütün hazirunun geçmişlerinin ruhlarına dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.